Şimdi dikkatli
Nereye geldik Taha?
Bomonti Feriköy Antika Pazarı'na geldik.
Herkese merhaba. Ben Dilara. Bu videoda Feriköy Antika Pazarı'nda tezgah açtığım bir günümü size gösterip anlatacağım. Feriköy Antika Pazarı İstanbul Şişli'de pazar günleri kuruluyor. Günlük tezgah almak için cumartesi gecesinden gitmek gerekiyor. Biz de şu anda izlediğiniz kısımlarda tezgah almak için oradaydık. Tezgahlar aslında cumartesi geceden kurulmaya başlanıyor. Ama çoğu tezgah sahibi sabah geliyor. Pazar günü de akşam beş altı civarı toplanıyor tezgahlar. Buralarda karşılaştığım ilginç ürünleri görüyorsunuz. Tezgahların hepsi normalde yıllık ihaleyle sahipli. Ama her hafta mutlaka gelemeyen birileri olduğu için onların yerini şu anda videoda gördüğünüz şekilde günlük kiralıyorlar. Geceden tezgahımızı aldık ve sabah ürünleri getirip tezgah açtık.
Merhaba. Neredeyiz?
Feriköy Antika Pazarı.
Hmm, ne yapıyoruz?
Satış yapıyoruz. Tezgah açtık.
Satışlar nasıl gidiyor Dilara Hanım?
Çok şükür elhamdülillah.
Çok şükür elhamdülillah. Hı hı. Hı hı.
Videoda biraz önce gördüğünüz geceki tezgah pazarlığında şansımız pek yaver gitmediği için sadece tek tezgah alabildik. Burası da benim minik tezgahım. Normalde iki tezgah alıyorduk çoğu gelişimizde ama bu sefer tek bir taneyle yetinmemiz gerekti. Normalde dediğim ilk kez tezgah açışım Ocak iki bin yirmi ikideydi. O zamandan beri kaç defa tezgah açtığımı maalesef ben de bilmiyorum ama ondan fazla değildir diye tahmin ediyorum. Biraz önce tezgahımı çektiğim kısımda ürünlerimin bir kısmını gördünüz. Benim Kirpi Dükkan adında küçük bir işletmem var. Çoğunlukla reçineden takılar, tütsülükler, bardak altlıkları, küllükler, kitap ayraçları gibi şeyler yapıyorum. Mum yapmaya da başlamıştım. Onlardan bazı örnekler getirdim tezgaha. Bir de arkadaşım Eylül'ün yaptığı punch duvar süsleri ve bardak altlıkları var.
Biraz da pazarda satılan ürünlerden bahsedeyim. Pazarın teması antika. Ürünlerin büyük bir kısmı da bu kategoride. Örneğin eski kitap ve dergiler, plaklar, C D'ler, kasetler, vintage gözlük ve aksesuarlar, analog veya dijital eski fotoğraf makineleri, antika tabak, çanak, fincanlar gibi şeylerden bol miktarda görebilirsiniz. Bir de satıcılardan bahsetmek istiyorum. Müşteri olarak gittiğinizde bazen tutumları daha farklı olabiliyor. Ama satıcı olarak gittiğinizde yüzde doksan çok çok tatlı, çok iyi davranıyorlar. Satıcılar arasında hep bir yardımlaşma var. Mesela bu tezgah açışımda tezgah komşum el dokuması kilimler satan bir abiydi. Abinin İngilizcesi yoktu ve çevrede satıcılar arasında yabancı dil bilen tek ben vardım. Yabancı müşteri geldiğinde beni çağırıyordu. Ben de onlara tercümanlık yapıyordum. Müşterilerle İngilizce, Fransızca ve Rusça konuşarak abinin güzel satışlar yapmasına vesile olmuş oldum. O da bana yaptığı satışlardan pay verdi. Bu şekilde çok güzel arkadaşlıklar kurdum pazarda tezgah sahipleriyle. Buralarda tezgahıma çok güzel güneş vuruyordu. Çok hoşuma gitti bu. <laughs> Tezgah açan kişilerin profili de beklediğimden çok farklıydı. Evet, içlerinde tam zamanlı esnaf olanlar var tabii. Fakat mesela bu tezgah açışımdaki arka komşum gazeteciydi. Spor haberleri yazıyordu tanınmış bir gazete için. Bunun gibi tam zamanlı farklı meslekleri olan kişilerin tezgah açıyor olması bana başlarda çok ilginç gelmişti. Son olarak da eğer Feriköy Antika Pazarı'nda tezgah açmak istiyorsanız nasıl yapılacağından bahsedeyim. Videonun başlarında söylediğim gibi cumartesi gece saat on bir gibi pazarda olmanız gerek. O saatte tezgah dağıtımı başlıyor. Pazarın içindeki çay ocağının önüne gideceksiniz. Çay ocağına gittiğinizde sizin gibi bekleyenleri zaten görürsünüz. Onlar sizi yönlendirecektir ama çok kısa anlatayım. Zabıta gelip tek tek hangi tezgahlar boşsa onları geziyor. Siz de onunla birlikte geziyorsunuz. Kimin kaç tezgah istediğine göre boş tezgahları dağıtıyorlar. Diyelim tezgahınızı buldunuz. İsterseniz o an tezgahı kurabilirsiniz. Ama biz eve gidip uyuyup sabah ürünlerle geliyorduk hep. Bir de yanınızda tezgah için bir örtü getirmelisiniz. Eğer gece gidip sabah gelecekseniz o tezgahın sahipli olduğunu göstermek için örtüyü tezgaha sermeniz lazım.
Ömer abi. Best price ne bunlar? Kaç tane best price? Bunlara vereceğim.
Senin best price
Tezgah ücreti de ilk gittiğimde bir tezgah başına on beş liraydı. En son gidişimde yani Kasım iki bin yirmi ikide yirmi lira oldu. Ama sonra tekrar artmış olabilir. Bu şekilde sorunuz olursa mutlaka yorumlara yazın. Bildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Seni her gördüğümde.